Merhaba sevgili dostlar. Bu sene Bilsem sınavlarına hazırlanacak öğrenciler için harika bir set oluşturduk. Dize Dikkat Seti. Bu set ikinci sınıfta kendi öğrencilerime de uygulamıştım. Bir sınıf öğretmeni olarak bayıldığım bir set. yedi kitap var içerisinde, bütün dikkat türlerinde ve düşünme becerileri alanında etkinlikler içeriyor. Renkli ve harika, birazdan içeriğine bakacağız. Ayrıca yazarı olduğumuz tablet modunda Bilsem serisi var. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıf kitaplarından istediğinizi ekleyebilirsiniz. Hatta e, ekstra e, birinci sınıfsanız ikinci ve üçüncü sınıfı da çözebilirsiniz. Çünkü Bilsem sınavlarının aslında seviyesi yok. Yani birinci sınıf seviyesindeki sorular da çıkabiliyor. İkinci, üçüncü sınıf seviyesindeki sorular da çıkabiliyor. Çünkü dikkat, zeka, mantık soruları. E, neler var içerisinde hemen bakalım. E, dize dikkat seti e, yedi kitaptan oluşan harika bir set ve müthiş bir kampanya var bu seride. E, büyük boy, baskısı çok güzel. Timaş Okul Yayınlarından çıkmıştı. Ortalarında bazı kitapların ortalarında stickerlar var. Bu stickerları yapıştıracakları çok güzel resim alanları da var. Her biri altmış dört sayfa, arkasında cevap anahtarı olan çok özel etkinlikler var. Yönergeleri sayesinde ne yapacağınızı da kolayca bileceksiniz. yedi, yedi kitaplık setin önce dize dikkat setini bitirmenizi öneriyorum. Birinci, ikinci, üçüncü sınıf bu seti kullanabilir. Üzerinde ikinci sınıf yazsa da birinci sınıfa da çok faydası var. İkinci sınıfa da, üçüncü sınıfa da. Hatta Bilsem'e girsin girmesin bütün öğrencilerin bu seti bitirmesini tavsiye ediyorum. Çocuklara yapacağınız en güzel iyilik, çok eğleneceksiniz. Beraber çözmenizi tavsiye ediyoruz. yedi kitap var. Sırayla bitirmenize gerek yok ama bir, iki, üç, dört diye kitaplar karışmasın diye sıralanmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İçinde kolay, zor, çok zor etkinlikler harmanlanmış şekilde. Gelelim yazarı olduğumuz Bilsem hazırlık kitaplarına. Burada altı bölüm var. altı bölümde toplamda üç yüz altmış soru var. E, tablet modunda, yani çocuğun sınavda karşısına çıkacağı şekilde hazırlanmış sorular var. Dediğim gibi yazarı olduğumuz bir seri. Bu sorularla ilgili e, takıldığınız yerlere Instagram Celal Akbaş Öğretmen kanalından bana sorabilirsin. Toplamda üç yüz altmış soruluk altı bölümlük kitabımız var. Yine burada da birinci sınıfı bitiren öğrenciler ikinci sınıfı, ikinci sınıfı bitiren öğrenciler birinci ve üçüncü sınıfı bitirebilir. Üçüncü sınıfta hepsini bitirebilir. Çünkü Bilsem sınavlarında karma soru geliyor. Nasıl sipariş verebiliriz? kitap en kitap nokta com'dan kolaylıkla siparişimizi oluşturabiliriz. Bilsem araması yaptığınızda setler ayrı ayrı da çıkıyor ama kampanyada olan iki yüz lira olan bölüm e, tek bir banner'da, oradan da sipariş verebilirsiniz. E, yine Instagram'dan e, direkt mesaj yöntemiyle veya WhatsApp beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dörtten de sipariş oluşturabilirsiniz. Kapıda ödeme, havale veya sitemizden kredi kartıyla alabilirsiniz. Bize soru da sorabilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.